Evet arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün size YouTube'a nasıl video yükleyeceğinizi öğreteceğim. İnşallah yardımcı olurum. Evet arkadaşlar, Google'da arama <clears throat> butonuna YouTube yazıyoruz. YouTube'ye giriyoruz. Gördüğünüz üzere burada tabi kayıt olmamız gerekiyor ilk önce YouTube'ye. Video yükleye basıyoruz arkadaşlar. Burada yüklenecek dosyaları seçin. İsterseniz video dosyayı sürükleyip bırakabilirsiniz diyor. Basıyoruz arkadaşlar. Tabi ben HyperCam ikiyi öğretiyorum. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi en altta klipler var. Onlardan birine basıyoruz. Bir tanesine basıyoruz. Ve gördüğünüz üzere burada doluyor arkadaşlar. Burada bu bura, burada film buraya filmimizin ismini koyacaksınız. Buraya Buraya da filmimizin açıklamasını yapacağız. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler. İnşallah yardımcı olabilmişimdir.